Üzere Denizli Barosu baromuzun üyesi olan meslektaşımız Sayın Avukat Erdal Çam ile yine baromuzun üyesi olan meslektaşımızın babası Emekli İcra Müdürü Özcan Çavdar uğradıkları hain saldırı sonunda hayatlarını kaybetmişlerdi. Değerli meslektaşımız Sayın Avukat Erdal Çam sadece avukat olduğu için ve görevini yaptığı için müvekkil tarafından katledilmiştir. Bu olay yaşanan olaylardan sadece kötü bir örnektir. Maalesef avukatlar şiddete uğramakta, hakaret ve tehditlere maruz kalmakta ve maalesef öldürülmekteler. Biz Muğla Barosu olarak bu elim olayın hemen arkasından tüm baroların katılımı ve Türkiye Barolar Birliği'nin de katılımıyla Bodrum'da bildiğiniz üzere bir yürüyüş gerçekleştirmiş ve akabinde bir basın açıklaması yapmıştık. Orada da dile getirmiştik bu sürecin takip, takipçisi olacağımızı ve sanıkların en ağır cezayı alması için mücadele edeceğimize devam edeceğimizi belirtmiştik. Bugün Bodrum iki Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanıkların yargılandığı dosyanın karar duruşmasına katılım sağladık. Mahkeme tarafından sanık Galip'e iki sefer ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi ve diğer sanık hakkında beraat kararı hükmedildi. Ve bu süreçte baromuzun da dahil olduğu Türkiye Barolar Birliği ve baroların katılma talepleri reddedildi. Öncelikle bu kararın gerekçesi geldiği zaman Muğla Barosu olarak tabii ki karara karşı istinaf kanun yoluna başvurumuzu yapacağız. Ben bu süreçte destekleri sebebiyle, her zaman yanımızda durmaları sebebiyle öncelikle Türkiye Barolar Birliği nezdinde e, Baro, e, Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreterimiz Sayın Avukat Erdem Ekmekçi'ye, Denizli Barosu Başkanı Sayın Avukat Ufuk Köke, Aydın Bar- Barosu Başkanı e, Utku e, Devrim Barış Arslan'a ve e, İzmir Barosu Başkanı Sayın Avukat Sefa Yılmaz'a, Muğla Barosu'nun fedakar meslektaşlarına, desteklerini esirgemeyen çevre illerden gelen e, kıymetli meslektaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Sayın Avukat Erdal Çam'ı rahmetle ve saygıyla anıyor. Her zaman Muğla Barosu'nun yaptığı gibi şiddetin her türlüsüne karşı olan Muğla Barosu olarak avukata yönelik şiddetin karşısında olacağımızı bir kez daha kamuoyuna duyurmak istiyorum. Saygılarımla.
Avukat Ömer Kavili. Bu dava hak arama özgürlüğünü yurttaşlar adına çiğnenen hakkı ortaya çıkarmaya çalışan avukatların yazgısının bir parçasıdır. Bir avukatın ve emekli bir icra müdürünün canının alınması bu hükümetin sorumluluğundadır. Devlet avukatlar için güvenli bir ortam sağlamamaktadır. Çünkü adliye iflas etmiştir. Sanık altı yüz bin lira parasını aldıklarını, her iki ölenin altı yüz bin lira parasını aldığını söylemekte, böyle kendini savunmaktadır. Ancak aleyhindeki icra takibinin bedeli otuz beş bin T L'dir.
Sanığın hakkında, tetiği çeken sanık hakkında iki kere müebbet hapis cezası verilmiş olması bu öldürme olayının hem baro başkanımız açısından görevi nedeniyle avukat olduğu için ve hem de emekli icra müdürüne de icra müdürlüğü vasfı nedeniyle olduğu, görevi işi nedeniyle olduğu hususu göz ardı edilerek verilmiş bir hükümdür. Bu konuda mahkemenin gerekçeli kararını yazdıktan sonra bize bildirdiğinde göreceğiz. Ancak bu tür kararlar yüzeyseldir ve adalet duygusunu tatmin etmez. Bu nedenledir ki burada avukat meslektaşımız ve emekli icra müdürü arkadaşı enselerinden kurşunlandığı gibi İstanbul'daki avukatlar da müvekkillerinin müdafiliğini yaptığı için yakalanmakta, aranmakta, avukatı alınmakta, avukatın avukatı alınmakta. Yani bu düzenin sahipleri, yani egemenler etkili bir avukatlık yapılmasını istememektedir. Ancak tüm kamuoyunun şunu bilmesini istiyoruz ki avukatların hak araması yoksul, sahipsiz insanların çiğnenen hakkını korumak içindir. Bu yönüyle bugünkü karar çıkmıştır ama bu adliyeden adalet çıkmamıştır. Bunun itirazlarını kanun prosedürleri çerçevesinde itirazlarımızı yapacağız ve her iki sanığın cezalandırılması yönündeki görüşümüzü tekrar arkasındayız. Bu yönüyle İstanbul Barosu üyesi olarak benim Muğla Barosu'ndan meslektaşlarım tarafından görevlendirilmem nedeniyle bu davayı başından itibaren takip etmeye çalıştık. Etkili soruşturma yapmayanlar, hazırlık aşamasındaki ayrıntıları ortaya çıkarmayan beceriksiz, basiretsiz memurların hatalarıyla birlikte yargılama sırasında bile biz müdahil avukatlarına baskı kuran mahkeme heyeti tarafından benim hakkımda sadece ve sadece telefon kulaklığını kulağıma takmam nedeniyle suç duyurusunda bulunmak gibi keyfi davranışlarla da karşılaştık. Bunlar, bu tür davranışlar avukatlara yönelik baskıların sadece bir polis memurundan, sadece bir infaz koruma gardiyan memurundan, mübaşirinden değil, bütün devlet kadrosunda yer alan ve fakat kendilerinden hesap sorulmadığı için, kendileri hesap vermedikleri için yaptığı her şey yanına kar kalacağını sananların keyfiliğinden kaynaklanmaktadır. Ama biz avukatlar tarihe sesleniyoruz ve biz işimizi, görevimizi, yargı görevimizi avukatlık meslek kuralları çerçevesinde muktedire boyun eğmeden yapmaya devam edeceğiz. İlginize teşekkür ederiz.
Ulusal Bey, size bir şey söylemek
Konuşalım.
Bugün yaşanan yargılama sadece Erdal Çam ve Özcan Çavdar yargılaması değildi. Bu tamamen yargının yargılamasıydı aslında. Sadece savunma erki de değil. Hakimler, savcılar, katipler, güvenlik memurları, yargının çatısı altındaki herkese yönelik bir saldırıydı bu. Dolayısıyla biz bu yargılamayı böyle algılıyoruz. Her nasıl ki daha önce işte İzmir'de polis memuru Fethi Sekin öldürüldüğünde içimizden bir parça koptu ya da savcı Mehmet Kiraz öldürüldüğünde içimizden bir parça koptu. Burada da sayın meslektaşımız eski baro başkanı Erdal Çam öldürüldüğünde de aynı acıyı tüm yargının hissedeceğini, hissetmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü buradaki yaşanan saldırı mesleğini yapmakta olan bir avukata saldırıydı. Dolayısıyla bu ceza yargılamasının sonucunda işte istinaf aşaması da bittikten sonra kesinleşecek karar aynı zamanda bir emsal niteliğinde de olacak. Umuyoruz ki iki sanık da gerekli cezayı alacaktır. Teşekkür ediyoruz.